Astral beden ve aura.
Varlık, potansiyel enerjisinin ancak yüzde onluk bir kısmıyla bu dünyada yaşarken, şuurunun da tamamını değil sadece yüzde onluk daraltılmış kısmı kullanabilir. Dolayısıyla sahip olduğu pek çok ruhsal yeteneklerini bu dünya yaşamında kullanamama durumuyla karşı karşıya kalır. Bütün bunların sonucu olarak, kendisini sadece bedenden ibaret bir varlık olarak görme yanılgısı içine dahi düşebilir. Oysa ki, ben, dediği bilinci, asıl ruhunun sonsuz imkanlarından sadece, ama sadece çok küçük bir kısmıdır. Şuurun toplandığı birden fazla merkez vardır ki bunlardan bir tanesi, çok eski devirlerden beri astral beden ya da esiri beden olarak isimlendirilmiştir. Belirli sinir merkezlerine bağlı bulunan, bir çeşit seyyal enerjetik maddeler toplamıdır da diyebiliriz bu astral bedene. Bu enerjetik bedenin fiziki bedenle irtibatından doğan bir ışınım vardır. Mavimsi gri renkteki bir dumana benzer görüntüsü olan bu ışınımı, bazı medyumik hassasiyete sahip insanlar görebilmektedir. Bu ışınım hareketi, fiziki bedenin her yerinde, çeşitli renklerde kendini gösterir. Biyomanyetik bu enerji alanına hepimizin bildiği gibi parapsikolojide, aura ismi verilir. Anlayışımızı kolaylaştırmak için fiziki bedeni bal peteklerine benzetecek olursak, söz konusu enerjetik astral bedenin bu petekleri dolduran bir akışkan olduğunu söyleyebiliriz. Belirli bir şekli olmayan bu maddeler topluluğu, varlığın düşünceleriyle istenilen bir görünüme sokulabilir. Hayalet gördüğünü iddia eden insanların gördükleri şey, aslında işte bu astral bedenin çeşitli şekillere bürünmüş halidir. Yani hayalet denilen şey, ruhun görüntüsü değil, ruhsal enerjinin şekillendirdiği astral bedendir. bin dokuz yüz altmışlı yılların sonlarında dünyanın birçok ülkesinde bu konuyla ilgili çalışmalar, doğru önemli sonuçların alınmasına yol açmıştır. Hatta ruhsal bir enerjinin varlığını kabul etmeyen ve materyalizmin kalesi olan eski demirperde ülkelerinde bile. Örneğin, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Çekoslovak ve Bulgar bilim insanları, dünya kamuoyuna ortak bir açıklama yaparak, bitkiler ve hayvanlar da dahil olmak üzere, tüm canlı varlıkların sadece atom ve moleküllerden meydana gelen fiziki bir bedenlerinin olmadığını, fiziki bedenin eşi olan bir enerji bedenin de mevcut olduğunu keşfettiklerini ilan etmişler ve bu bedene de, biyolojik plazma bedeni adını vermişlerdi. Herhangi bir organı kesilen hastalar çoğunlukla o organı yerinde hissettiklerini belirtirler. Rus bilim insanları, yaptıkları aura ile ilgili denemelerde, esası Kirlian fotoğrafçılık metoduna dayanan bir metot ile önce sağlam bir yaprağın sonra da üçte biri kesilmiş olan bir yaprağın fotoğraflarını çekmişlerdir. İlk fotoğrafta yaprak üzerinde yanıp sönen parlak canlı ışık huzmeleri ve yaprağın kenarlarında bir hat şeklindeki aydınlık alanın mevcudiyeti, yine kendini göstermiştir. İkinci fotoğraftaki görüntü ise oldukça farklı olmuştur. Bu sefer yaprağın yüzeyi yine tam olarak görünmüş ancak kesilen parçanın olduğu yer diğer kısımlardan bir çizgi ile ayırt edilebilecek şekilde şeffaf kalmıştır.
Astral bedenin maddesi, devamlı bir hareket halinde olup akıcıdır. Kendisine has bir titreşim hızı vardır. Frekansı, duyu organlarımızda algılayabildiğimiz maddelerin frekanslarından çok yüksektir. Bu sebeplerden dolayı, fiziki maddeler onun için bir engel teşkil edemezler. Örneğin bir duvarın içinden kolaylıkla geçebilir.
Astral
Bedenin akıcı olması ona bölünerek
kendi eşitlerini
meydana getirebilme özelliğini kazandırır. Böylelikle astral bedenin bölünmesi sağlanarak frekansı değiştirilebilir.
Astral bedenimizin mevcut frekansını yükseltebilmemizle düşüncelerimizin pozitif kalabilmesi arasında büyük bir paralellik vardır. Astral
bedenin fizik bedenle olan irtibatı.
Fiziki ve astral bedenler, oluşumlarındaki maddeler açısından birbirlerinden çok farklı olup, fiziki beden fiziki plana, astral beden de astral aleme aittir. Şuur kütlesi, fiziki bedende toplandığı zaman, sadece fiziki alemi fark edebilmekte, astral alemi ise algılayamamaktadır. Şuur kütlesi, astral bedende toplandığı zaman ise, sadece astral alemi fark edebilmekte, fiziki alemi algılayamamaktadır. Öyle görünmektedir ki, belirli şartların oluştuğu özel durumlarda, bu iki halin arasında, iki planın da kısmen algılanabildikleri diğer haller de mevcuttur. Bu hallerin yaşanmasına en önemli etken hepimizde bulunan fakat hepimizde su üstüne çıkmayan durugörü, telepati, astral seyahat, psikometri ve benzeri duyular dışı algılamalarımızdır. İşte astral seyahat de özellikle ruhsal dünyanın gizemli kapılarını aralamada önemli işlevlerde bulunmuştur. Örneğin ruh ve beden ilişkisinin nasıl gerçekleştiğine dair önemli ipuçlarının yakalanmasına sebebiyet vermiştir. Kendiliğinden ya da belirli metodlarla astral seyahati gerçekleştirmiş olanlar, astral bedenin fiziki bedene bir kordon ile bağlı olduğunu fark etmişlerdir. Bu olağanüstü tecrübeyle karşılaşanlar kordonu genellikle şu şekilde tarif etmişlerdir: elastiki bir ip, elastiki bir kablo, bir ışık sütunu, gümüş renginde bir ışık, duman gibi kordon, esrarengiz bir tesir akımı vesaire. Genellikle bu kordona parapsikolojide, gümüş kordon denir.
Astral seyahat sırasında
ne kadar uzaklara gidilirse gidilsin bu kordonun kopması mümkün değildir. Bu kordon, geniş bir frekans aralığında korkunç bir hızla dönen ve titreşen moleküller kütlesidir. Fiziki bedenden dublenin ayrışması esnasında, bu ayrışmanın niteliğine bağlı olmak üzere, şuurumuz ya bu duble vasıtasıyla sadece fiziki sahalara nakledilir ya da şuurumuz yavaş yavaş astral sahalara doğru kaymaya başlar.
Astral Dünyamız,
dünya kademeleri.
İçinde bulunduğumuz saat ve tarih dilimidir. Düşünce hızıyla hareket edildiğinden bir yerden bir yere gitmek saniyeler alır. Bu tip astral ayrılmalarda yaşanan olaylar ve görülen şahıslar gerçekten de o anda yaşanmakta olan şeylerdir. Örneğin uzaktaki bir yakınınızı düşündüğünüzde bir anda kendinizi onun yanında bulabilirsiniz. Eğer yanına gittiğiniz insanın psişik güçleri ilerlemişse, geldiğinizi anlayabilir. Astral ayrılma ile bulunduğumuz zaman diliminde gezebildiğimiz ve her şey düşünce hızına bağlı olduğundan, daha fazla yükseklere çıkıp gezegenler arası astral seyahat yapmak olasıdır.
Fakat bunu yapabilmek için bedenimizi astral bedene bağlayan kordonu gevşetebilmek gereklidir. Bunu yapabilmek için ise astral deneyimlerimizin oldukça fazla olması gereklidir.
Düşler bölgesi.
İlk zamandan günümüze kadar gelmiş tüm dinlerde de varlığı kabul edilen, insanın yalnızca rüyalarında gidip gezebileceği bir düşler dünyası vardır. Bazı inanışa göre cinler bu bölgede yaşamaktadır. İnsanın korkularıyla ya da düşünceleriyle yüz yüze kalabileceği tek yerdir. Her şey düşünce hızına dayalı olduğundan, korktuğunuz herhangi bir şey aklınıza geldiği anda onu karşınızda bulabilirsiniz. Ama korkacak bir şey yok çünkü aklımıza gelip de vücut bulan her şeyi o anda yok olduğunu düşünerek ondan kurtulabiliriz. Bu dünyanın bir değişik özelliği ise kendinizi olduğunuzdan çok daha farklı olarak görebilmenizdir. Farklı bir insan, hatta farklı bir yaratık. Günlük hayatta tasarladığınız ve hayata geçirmeye çalıştığınız her düşünceyi orada kontrol edebilirsiniz. Bir nevi düşüncelerinizin bedenlendiği bir yerdir. Paralel evrenler bölgesi. Zaman içinde yolculuk yapılabilen tek yerdir. Kim bilir belki de yaptığımızı zannettiğimiz fakat düşler dünyasından öteye geçemediğimiz bir yerde olabilir. Paralel evrenler bölgesinde gördüğümüz yerler bulunduğumuz dünya ile çok benzerlik gösterir, hatta rüyalarımızda görüp de, evimizi gördüm ama daha farklıydı, dediğimiz bazı görüntüler, rüya sırasında paralel evrenler bölgesinde gördüğümüz yerlerdir. Bu bölgede kendimizinkine benzettiğimiz farklı insanların hayatlarını inceleme fırsatımız vardır. Hipnoz ile yapılan astral ayrılmalarda gidilen yer, içinde bulunduğumuz dünya değil paralel evrenler bölgesi olma ihtimali yüksektir.
Astral
için diyet tekniği.
Diyet programı. Oruç tutarak ya da az yiyerek yapabiliriz. Beden dışı deneyimden önce hiçbir şey yenilmemelidir ve bu eğitim programın içerisinde de et yenilmemelidir. Diyet, meyve ve sebzelerden oluşmalıdır. Havuç ve çiğ yumurta, yararlı olmaktadır. Ceviz, fındık gibi sert kabuklu yiyecekler yemekten de sakının. Her içtiğiniz sıvı, yararlıdır ama aşırı derecede içmeyiniz. Bunları yaptıktan sonra geldik ikinci kısma, aşamaya, zaten siz biliyorsunuz teknikleri kullanmayı. Bu bölümü uygulamak size kalmış. Vizüalizasyon yöntemleri. Kendinizi bir koninin içinde düşünün. Koninin tepe noktasında sıkışmamıza rağmen çıkmaya çalıştığımızı ve aşırı gayret ettiğimizi imgeleyin ve çıkmayı başarın. Makaraya sarılı bir halatın ucuna sıkı sıkı tutunduğunuzu ve makara sarınca sizi yukarıya doğru çektiğini imgeleyin ve makaranın sizi bedeninizden çıkarttığını düşünün. Bir aynada kendinize bakmakta olduğunuz hayali bir sahne oluşturun ve şuurunuzu da aynadaki imgeye nakledin. Bedeninizin bir ya da iki metre önündeki bir yere konsantre olun ve ona doğru hareket etmeye çalışın.
Bu tekniği imgelem ile yapın.
Kendinizi boşlukta dolaşmakta olan bir sabun köpüğü olarak imgeleyin ve konsantre olun.
Bu diyet tekniğinde zaman, süre yoktur.
Diyeti istediğiniz kadar sürdürebilirsiniz ve astral seyahate aç çıkmanın başarılı sonuçlar verebileceğinden böyle bir program hazırlanmıştır. Kanalıma abone olarak destek olun lütfen, sevgilerle.